İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın İzmir yarış programını vereceğiz. Yarın İzmir sekiz koşudan oluşan bir program var arkadaşlar. Biz üçüncü koşudan itibaren yarış tahminini verelim. Handikap on altıya bir ile başlayan bir yarış. Bana biraz karışık geldi arkadaşlar bu altılının ilk ayağı. Ancak ön plana çıkan Fırat Aslan'ın Heaven'in Nice Dream var. Ee, benim birinci atım. Son yarışında geç kaldı içimde. Gelseydi biz oyunu buluyordum ben zaten ama gelmedi. Altılımız oradan yattı. Bir önceki yarışta da Tututa kazandı arkadaşlar. Ee, yürüyemedi. Yürüseydi iyi olacaktı bizim için, tabii ki yürümedi. Ben birinci at olarak e, Have a Nice Dream diyeceğim. İkinci atım Keskin Nişancı. dokuz numaralı Keskin Nişancı. Kilo da müsait arkadaşlar. elli kilo. Mert Çelik var üzerinde. Mertcan Çelik var arkadaşlar. Benim ikinci atım. Evet arkadaşlar. Benim ikinci atım Keskin Nişancı. Mesafe tutar arkadaşlar. iki bin yüz mesafe tutacağına inanıyorum. Üçüncü atım iki numaralı Nediman. Nediman da son yarışında istediğimiz gibi koşmadı arkadaşlar. Çok ümitliydik bu attan ama e, verilere göre e, Nediman yarın benim üçüncü atım olacak arkadaşlar. Dördüncü atım Koncil San arkadaşlar. E, Koca Kaya bunu ikinci kez deniyor. Büyük ihtimal hatasını görmüştür belki. Yürüyeceği yeri bulur, yürüyebilir arkadaşlar. Dört numaralı Koncil San yarın için dördüncü atım. Bir de üç numaralı Forever diyeceğim arkadaşlar. Yani buraya beş atta geçeceğim ben. Zaten on at var. yüzde ellisini vermiş olduk. Forever, Forever Here arkadaşlar. Forever Here. Bu atta idman pistinde iyi olduğunu biliyorum. Ee, onun için Nimet Arif Kurtel'in bir at arkadaşlar. Bu atı da mesafe tutacağına inanıyorum iki bin yüz. üç numaralı Forever Here diyeceğim. Burayı böyle kapatacağım arkadaşlar. Yani burası bir, dokuz, iki, dört, üç olarak beş hatta ben buraya geçeceğim. İkinci ayak handikap on yedi, bin sekiz yüz çim yarışı var arkadaşlar.
Evet, bir numaralı Arbedaş Muharrem Oklu arkadaşlar. Sürekli veriyoruz ama bu sefer erken kafa alabilir. Yarışı da bitirebilir. Handikap on yedi bir yarış. H bir yarış. Ee, Ege'nin aslanları erken soyulabilirse bu sefer yarışı alabilir diyorum. Ben Arbedaş'ı çok önde vereceğim arkadaşlar. Bir numara Arbedaş'ı. Ee, onun için benim birinci atım Muharrem Oklu arkadaşlar. Kardeşim bu sefer bu atı içeri atabilir. Benim çok önde tuttuğum bir at. Ee, dokuz yaşında bir at ama yine de sağlıklı bir at arkadaşlar, söyleyeyim. Arbedaş yarın için benim birinci atım. İkinci atım Acar Türk arkadaşlar. Acar Türk de artık e, çimi buldu. Uzun aradan sonra bir çim yarışında, yani dört beş aradan sonra çim yarışında bir ikincilik yaptı. Bugün için de iddialı olur. Yarın için yani. Gökhan Yıldız var üzerinde. Kilo da müsait. elli dört buçuk arkadaşlar. Acar Türk'ün kilosu. Yine bir handikap on yedi yarış. Son yarışı da handikap on yedi yarışıydı. İkinci oldu. Ama bu sefer e, yine handikap on yedi. Yine iddialı olur. Acar Türk arkadaşlar. sekiz numaralı Kuzen diyeceğim ben buradan. yetmiş dokuz gün seksen gün bir arası var. Evet arkadaşlar. Ee, bu yarış, bu atı çim yarışlarına çok kovaladık biz. Ee, arası olmasına rağmen ben bu kuzeni buraya değerlendirmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Farklı bir koşu gelebilir. Yani iyi çim yarışları var bu atın. Hatta son sentetik yarışlarında bile bu atı değerlendirdik biz. Kocaeli'nde bile değerlendirdik arkadaşlar. dokuz numara dokuzuncu olduğu zaman yarışta on iki iki bin on dokuzun sonuydu. Ama Kuzen'de bugün Nevzat Avcı var. Ben iyi koşacağını düşünüyorum Kuzen'in. Yarın için ben de üçüncü at arkadaşlar. Çok enteresan bir yarış gelebilir Kuzen'de. Nevzat Avcı idaresinde. iki numara Bütünay arkadaşlar. Bekir Mert Mırık. Yani yarın bu attan da bir hareket bekliyorum. Zaten atın kum olarak hatırlayabilirsiniz ama atın çimleri de çok sağlam arkadaşlar. Çimde de güzel yarışları var. Yani bu grupta da başarabilecek pozisyonda Bütünay. Yarın için ben de dördüncü at yeterli kalacaktır. At yazmak isteyen yazar ancak ben at yazmayacağım buraya arkadaşlar. bir altı sekiz iki ile bitireceğim burayı. Ben üçüncü ayakta e, çim yarışında e, dokuz numaralı Özeser kızımı tek vereceğim arkadaşlar. İlk defa bir takı kullandı. İşine yaradı. Zaten Bursa pistinde de çimde üçüncülüğü var. Bu son yaptığı e, dil bağı takısı işine yaradı arkadaşlar. Kulaklıkları falan söktü. Gözlükleri söktü. Sadece dil bağı ile koştuğu zaman bu at üçüncü oldu. O yarışında biliyorum. Dördüncü, pardon, üçüncü, dördüncülüğünü biliyorum arkadaşlar. Dördüncü oldu. Şu anda da aynı takıyı kullanıyor. Ben orijin itibariyle de burada iyi koşacağını düşünüyorum. Onun için ben de arkadaşlar bu at tek. Özeser kızım. bin üç yüz metre Özeser kızım. Yunus Emre Yüksel arkadaşlar. Zaten bu atla yatıp kalkıyor. Büyük ihtimal yarın içinde. Ben de tek arkadaşlar. Tek öneriyorum. Başka bir yerden tekiniz varsa iki tek oyuna girebilirsiniz veya bunu yıkıp başka bir yerde tek atabilirsiniz. Ama benim tekim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hızır Reis koşusu var. iki bin metre. Extravagant var arkadaşlar. Özcan Yıldırım'ın bindiğini, bin, bin, bindiği bir at var. Yalnız burada dördün rakibi var. Extravagant dördün rakibi var. Premium Mower var. Ben yarın için Premium Mower'la Extravagant buraya yeterli kalacak diyorum. Öyle görüyorum. Ee, öyle de olur herhalde. Ama gidişat ne olur bilmiyorum. altı mı kazanır, dört mü kazanır onu çözemedim arkadaşlar. altı dört yeterli olacaktır burada. Büyük ihtimal altı dört kapalı gibi görünüyor. Bir ihtimal gerilerde, çok gerilerde Black Partner olabilir arkadaşlar. Çünkü bu hatta uzunda yarış gördü iki tane. Birini kazandı zaten. Birinde de üçüncü oldu. Esteri gerçi Black Partner yanlış hatırlamıyorsam şeyden uzak yedi arkadaşlar. Extravagant'tan. Ama belli olmaz. Uzak dedim, yine beş altı boy bir fark vardı. Yine de farklı koşabilir. Para yapmak isteyen arkadaşlar Black Partner bir numara Black Partner'i de oyununa yazabilir. dört altı bir olarak buraya geçebilir. Beşinci ayak bir numara bir bilan tek verecektim Fırat Aslan'la, ancak sonra bayağı çalıştım arkadaşlar. Burada beş numaralı Kısmet Kızı rakip olarak gördüm bir bilanı.
Yıkarsa beş numara Kısmet Kız yıkar. Bilbilan'ın Gökhan Yıldız var üzerinde. Bence Bilbilan'ın rakibi Kısmet Kız olabilir arkadaşlar burada. Yani bir beş olarak burayı bitirebiliriz. bir beş yeterli olacak gibi görünüyor. Bilbilan zaten hep üstüne üstüne bir üstüne gidiyoruz bu atın. Sürekli de bekliyoruz. Kısmet Kız da aynı öyle arkadaşlar. Hep bunların notlarımız var. Kısmet Kız, Bilbilan. Bunların üstüne sürekli düşmüşüz. Ee, inşallah yarın ikisinden birisi gelecek bunların. bir beş olarak burayı ben geçeceğim arkadaşlar. Son ayakta yine bir çim yarışı var arkadaşlar. Ee, bin üç yüz metre şartlı dört bir yarış var. Güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Sıkı bir yarış olacağını düşünüyorum. Oyun son ayakta zevkli olacak gibi geliyor bana. Ben birinci atım dört numara Ateşin Kanatlarını ben birinci at olarak Özcan Yıldırım'la eskisi, eski kalitesini bildiğim için bir elli yedi günlük arası var zaten. Kumda yarış görmüştü bu sene. Özcan Yıldırım Ateşin Kanatlarını yarın içeri atma şansı var arkadaşlar. Benim birinci atım. İkinci atım El Patron. El Patron oldu arkadaşlar ikinci atım. Şu bir lirayı bile alamadık arkadaşlar. Çok enteresan. El Patron ikinci atım. El Patron ikinci atım arkadaşlar. Çim'de çok iyi bak. Kumda da zaten birincilikleri var El Patron'un. Ee, yarın e, bu da iddialı olacak. İki numaralı El Patron Sinan Özen'le. Her şeyle yeni arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok. Üç numara avukatı görünce hemen Furkan e, Fuat Çakar geldi aklıma arkadaşlar. Baktım Mehmet Kaya biniyormuş üzerine. E, Avukat da burada kullanılabilir arkadaşlar. yüz kırk beş gün arası olmasına rağmen yani beş buçuk altı ay bir arası var. beş, beş, dört beş ay bir arası var arkadaşlar. beş aya yakın bir arası var, özür dilerim. yüz kırk beş gün beş aya yakın bir arası var. Onun için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. At sakatlıktan dolayı ara vermiş olması lazım. Ancak avukat burada üçüncü at bende. Ben üçüncü at değerlendireceğim.
Bir numara Bravo Bravo diyeceğim arkadaşlar. Bir numara Bravo Bravo'yu da dördüncü olarak sürprizle yazabiliriz. Belki yarışı çalabilir. Gizli ekürüsü yok ama paramparça. Yine de farklı bir koşu koşabilir. Tek koşunda bir şey yapamıyor ama e, belki yarın karambolden bin üç yüz metre kovalayan olmazsa belki yarışı bitirebilir. Ben bir numaralı Bravo Bravo'yu da burada e, dördüncü at olarak vereceğim arkadaşlar. Birinci ayakta bir ben de çok önde arkadaşlar. Onun tekrarını vereyim. dokuz numaralı Keskin Nişancı, iki numaralı Nedim, dört numaralı Koncun San, üç numaralı Forever arkadaşlar. İlk beş, beş at. Sonra bir altı sekiz iki, sonra dokuz tek, dört altı bir, bir beş, dört iki üç bir diye sıraladım altıyı arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Herkese kolay gelsin. Hayırlısıysa olur inşallah.